Merhaba arkadaşlar, işlemin sonucu kaçtır demiş. Bu tarz sorularda öncelikle pay kısmına bakıyoruz. Pay kısmımızda en küçük faktöriyalı benzetiyoruz. Yani 4 faktöriyel. 6 faktöriyel dediğimiz 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyeldir. 5 artı 5 faktöriyel dediğimiz 5 çarpı 4 faktöriyeldir. Artı 4 faktöriyel öylece yazıyoruz. Bölü payda kısmına bakıyoruz. Hepsi zaten çarpı olduğu için öylece yazıyoruz. Yani 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Pay kısımda bütün terimlerde 4 faktöriyel ortak çarpı olduğu için, ortak çarpan olduğu için 4 faktöriyelin parantezini alıyoruz. 4 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyelden kalıyor 6 çarpı 5 artı 5 çarpı 4 faktöriyelden kalıyor 5 artı 4 faktöriyelden de 1 kalıyor. Bölü yine paydamızı öylece yazıyoruz. 4 faktöriyel 3 çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diye yazıyoruz. 4 faktöriyelimiz kendilerini götürdü. Yukarıda payımızda 6 çarpı 5 30 oluyor. 5 artı 1 de oluyor 6. 3 çarpı 3 faktöriyel dediğimiz 3 çarpı 2. 2 faktöriyel dediğimizde 2 oluyor. Yukarıda oluyor payımızda 36 kalıyor. 3 çarpı 2 çarpı 2'miz de oluyor 12. 36 bölü 12'miz de 3 oluyor. Demek ki cevabımız neymiş? 3. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum.